Merhaba sevgili 7. sınıflar. Kısa konu anlatımlı soru çözüm videomuza hoş geldiniz. Bu videoda 7. sınıf Arı Yayınları Matematik Atölyem serisi kitabından faydalanacağız. Kanala destek olmak için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben hazırım. Siz de hazırsanız haydi video başlasın. 7. sınıflar Arı Yayınlarından çemberde açılarla devam ke. Şimdi ilk sorumuza bakalım. İlk soruya bakmadan önce hatta şöyle çok basit bir konu anlatımı yapmak istiyorum. Çok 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 basit bir, çünkü bunda çok fazla bir özellik yok. Burada öncelikle bir çemberde, çember çizebilecek miyim acaba? Güzel bir çember. Hop. Güzel değilse de siz idare edin. Bir çemberde merkezdeki açı kaç derece ise, bakın derece diyorum, uzunluktan falan bahsetmiyorum. Misal burası 100 derece olsun. İki kol arası, iki yarıçap arası, hatta bunlar RR yarıçap arası derecemiz, ölçü, açı ölçüsü derecemiz 100 derece olsun. O zaman şu yay da derecesel olarak 100 dereceye denktir. Neden? Çünkü ben dereceyi gösterirken de şurada bir yay çiziyorum farkındaysanız. Bu pembe ile mavi yay arasındaki tek fark uzunluklarıdır. Biri daha küçük bir yay, biri daha büyük bir yay ama bu yayın ağzının açıklığı, ağzının açıklık aralığı 100 derecedir. Yani bu değişmez. Hatta ben şuradan bir yay daha çizsem bu da 100 derecedir. Efendim şöyle bir yay çizsem bu da 100 derecedir. Tamam. Yani burada sadece yayların uzunlukları farklıdır. Şimdi bu konuda da en önemli sorular şu şekilde karşınıza çıkar. Şimdi bu bir şey. Çünkü konu basit. Merkez kaçsa yay da o. Şimdi burada bilmeniz gereken iki şey var. Birincisi ve en önemlisi, eğer iki tane yarıçap varsa bunlar birbirine eşit uzunlukta ya. Bazı sorularda bunları böyle birleştirirler. Birleştirdikleri zaman burada ne olmuş oluyor? İkizkenar üçgen oluyor. Yani bunu keşfedeceksiniz. Bunun en zor soruları içinde ikizkenar üçgenin olduğu sorulardır. Bunu keşfedeceksiniz çocuklar. Başka bir şey yok. Merkezimiz burası. Atıyorum burayı A verdi, burayı B verdi. Hatta bazen birçok kitap O verir orta noktadan misal. Burada bu ikizkenarı keşfedeceksiniz. İkizkenar olduğu zaman diyeceksiniz ki hocam ne özelliği var? Şuradaki mavi açılar birbirine eşit oluyor gençler. O zaman sen burayı buluyorsun. Burayı bulduğun zaman bu yayın uzunluğu da birbirine eşit olduğu için soruda sana yayı soruyorsa yayı, açıyı soruyorsa açıyı. Eğer şuradaki yayı soruyorsa da tamam, bu da ikinci bilgi. Tamamı ne bunun? Tamamı 360 derece. Tamamı 360 derece. O zaman şuradakini bulup 360'tan çıkartınca buradakini de keşfetmiş oluyorsun soruya göre. Şimdi gelin bakalım sorularımız nasıl sorularımız var karşımızda.
Kolaydan zora doğru, kolaydan karmaşığa doğru. Aslında zor yok, karmaşık sorular var sadece. Şimdi birincilere bakalım. Merkezleri ve yayların ölçülerini yazınız demiş ne veriliyorsa. Gördüğünüz gibi bunun merkezi 60. O zaman bu yay 60 derece olacak. Bunun yayı 40. O zaman bunun merkez açısı 40 derece olacak. Bu kadar yani. Merkez neyse açı da o. Bunun merkezi 120. O zaman bunun yayı 120 derece olacak. Bunun yayı 90. O zaman bunun yayı gören merkez açımız da yine 90 derece olacak. Bu kadar. Geçtim diğer gruba. Şimdi burası yay 140 derece verilmiş. O zaman burada 140. Merkez açı 130 verilmiş. O zaman yay da 130. Merkez açım 90 derece verilmiş. O zaman yay da 90. Merkez açım 180 derece verilmiş. O zaman yay da 180. Zaten yarısı görmüş olduğunuz gibi. Yay 70 derece verilmiş. O zaman merkez açım da 70. Merkez açım 100 derece verilmiş. O zaman yayımın açı ölçüsü de 100 derece olacak. Şimdi geçtik, bir tık ilerlettik artık sorularımızı. Mantık kuraraktan aynı özellik, başka bir şey yok bakın. Merkezim 40 derece verilmiş. Burası denklem verilmiş. O zaman buradan hemen bir denklem kuralım. 3x artı 10 ile 40 derece birbirine eşittir. O zaman 10'u karşıya atarsam eksi 10 olur. O zaman sağ taraf hesap olarak 30 olur. Bu taraf 3x. Her iki tarafı da 3'e böldüğümüzde x buradan ne olmuş oldu? 10 olarak karşıma çıkmış oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Geçiyorum bir sonrakine. Şimdi burada bize ne vermiş? Yine bir merkez açımız var bakın. Ve burası yayın derecesi verilmiş. Bunlar birbirine eşit. 5x eksi 10 eşittir 120 derece. Eksi 10'u karşıya atarsam artı 10 olur. O zaman 5x eşittir 130 olur. Her iki tarafı da 5'e bölersem bir tane x'i keşfetmek için. X burada bir kenarda bölersem 26 mı oluyor? Ne oldu? 26 oldu. Evet, 26 derece olarak karşımıza çıkmış olur. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Geçtik mi? Evet. Şimdi burada ne vermiş? Burada da yine merkez açıyı 4x vermiş. Burada komple bir denklem var. Yayı da 3x artı 35 vermiş. O zaman bunlar birbirine eşit. 3x'i bu tarafa atıyorum. 3x oraya gelince negatif oluyor. Eşittir 35. O zaman burada da çıkarma işlemini yaparsak bir tane x kalıyor. X o zaman 35 dereceymiş diye cevabı bulmuş olduk. Geçelim diğer soru tarzlarımıza. Şimdi dedim ya hani işi bir tık daha zorlaştıracak ama çok zor değil yani. Burada bazen paralellik olacak. Özellikle ikizkenar üçgenlere dikkat edeceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi burada paralellik vermiş. Paralellik olduğu için şu pembe çizgiler birbirine paralel olduğu için o zaman benim burada gözüme çarpan ilk şey M kuralı. M kuralından ötürü Sol, sağ, sol. Şu açının ölçüsü diğer ikisinin ölçüsünün açısı, diğer ikisinin ölçüsü açılarına toplamına eşit olacak. O zaman buna x dersem x eşittir 30 artı 50 olmuş olacak. O zaman x dediğim açı 80 derece olmuş olacak. Yani şurayı sileceğim. Bu köşe ne olmuş oldu? 80 derece oldu. Bana da BC yayının ölçüsünü soruyor. Mavi kalemle çizmiş zaten de ben de üstünden geçeyim. Bana bu yayı soruyor. Bu merkez açı buysa yani ne diyelim? BOC açısının ölçüsü eşittir BC yayının ölçüsü. Bu durumda da BC, hatta bunu bir daha böyle yazmayalım. Yanına doğru yazalım şöyle. Bu da 80 derece diye böyle yazabiliriz. Yani yarın bir gün yazılıda çıkar, şeyde çıkarsa belki öğretmenlerimiz şu şekilde bir yazım isteyebilirler. Açıklama olarak aklınızda bulunsun. Ne yazdık? Biz burada onu da üzerinden tekrar geçelim siyah kalemle. BOC açısının ölçüsüyle BC yayının ölçüsü birbirine eşit dedik ve o da eşittir 80 yazdık. Şurada. Geçelim bir sonraki sorumuza. Evet, burada bakalım ne demiş bize. Burası 60 derece, burası 20 derece. Mavi yay, yani pembeyle çiziyorum. Bu yayın diyor derecesi kaçtır? O zaman önce merkez açıyı bulacağız. Burası bir doğru açı, düz açı. O zaman 60 ile 20'yi topladım. 80. Doğru açım 180 dereceydi. 80'i düşersem 100 derece kalır. O zaman bu soru işaretli yerim 100'müş. Bu 100 derece ise o zaman yayım da 100 derecedir. Burada yine şunu yazabiliriz yine. M ne diyelim? AOB köşeli çiziyorum. Açısı eşittir M AB yayının ölçüsü, o da eşittir 100 derece gibi kısa bir açıklamada yazılılarda sizin bu konuyu kavradığınızı, öğrendiğinizi gösterir. Geçelim bir sonraki sorumuza. 8 eşit parçaya bölünen çembere göre HOC kaç derecedir demiş. HOC şurayı soruyor. 8 eşit parçaya bölünen HOC. 360 şimdi 8 eşit parçaya bölünmüş. Şöyle de yapabiliriz. Şöyle çizdiğimde yarısı olmuş oluyor. O zaman 180 dereceyi burada sonuçta 1 yay, 2 yay, 3 yay, 4 yay var. 180 dereceyi 4'e bölebilirim ya da 360 dereceyi 8'e bölebilirim. Ama ben 180'i 4 ile başlamak istedim. 2'ye bölsem 90, 4'e bölsem 45 derece olur. Demek ki bunun her bir yayı, her bir yay uzunluğu 45 dereceymiş. O zaman bana merkezdeki açıyı soruyor. Merkezdeki açıyı alacak olursak 3 tane 45 var. 45 çarpı 3'ten burası da 135 derece olarak karşıma çıkmış oldu sevgili gençler. Şimdi devam ediyorum. D şıkkıyla ne var? Yarım var. Yarımsa 180 olacak tamamı. O zaman buraya 120 kalacak. 180'den çünkü 60 düşersem oraya 120 derece kalır. Burası 120 ise merkez. O zaman şu 5x artı 10 da 120 olur. Haydi bir denklemle karşı karşıyayız. 120 artı 10 karşıya eksi 10 geçti. 5x eşittir 110 oldu. Her iki tarafı da 5'e bölünce x eşittir 22 derece olarak karşımıza çıkmış oldu. Görüldüğü üzere. Diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, bahsetmek istediğim noktaya yavaş yavaş geldik. Bakın iki tane yarıçap var. Bunlar birbirine eşit uzunlukta. Demek ki burada bir ikizkenar üçgen var. O zaman şu köşede 40 derece olacak. O zaman üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı 40 artı 40, şurası da x dersem artı x eşittir 180 derece oluyor. 40 ile 40'ı topladık. 80 oldu. 80'i karşıya atarsam eksi 80 olacak. Yani burası x buradan 100'e eşit olmuş olacak. Bana nereyi sormuş? ACB yayı. ACB yayı yani şurası. Uzun yay değil de kısa yay belli etmek için orada bir nokta daha temsili o ikisi arasında A ile B arasında bir nokta daha almışlar. Uzun yayı göstermemek için. O zaman burada merkez açımız 100 derece olduğu için o zaman ACB yayının ölçüsü de 100 derece olacak sevgili arkadaşlar, görüldüğü üzere. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi burada ne demiş? Yine ne var? Yarıçaplar. Hemen yarıçapları şöyle birbirine eşittir deyin, tamam mı? Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Hemen burada ikizkenar üçgen var. Şurası da 30 olacak. Okey. Orayı da 30 bulduk. Sonra bana köşeli açı sormuş. Bak OAC köşesi demiş. OAC. Maviyle göstereceğim. Yani şuradaki açı x diyelim. Onu sormuş. Eğer oraya da x dersek şu köşede ikizkenar olduğu için bu köşede x olur. Buradan yola çıkabiliriz. İster, bakın iki tane çözüm yolu karşıma çıktı. İster şöyle büyük üçgen alalım. 2x ve 2 tane 30'un toplamı 180 derece diyelim. Ya da şöyle iki tane birinci üçgen, işte ikinci üçgenden şu köşedeki açıyı bulayım. Sonra 180'den düşüp bunu bulayım. Sonra bu üçünün toplamı 180 derece diyeyim. X'leri oradan keşfedeyim. Ben İkinci yoldan ilerlemeyi tercih ediyorum bu soru için. Şimdi önce burası 30 bulduk. Burayı 30 bulduk. Şurayı bulalım hemen. 180'den 2 tane 30 olan 60'ı düşüyorum. O zaman burası oldu 120 derece. Yani şuraya 120 kaldı. O zaman içeriye 60 kalır. Değil mi? O zaman içeriye de 2 tane x, bir tane 60'ın toplamı 180 derece. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. Bu durumda 60'ı karşıya attım. Eksi 60. O zaman 2x eşittir 120'den her iki tarafı da 2'ye bölersem x burada 60 derece olarak karşıma çıkmış oldu. Tesadüf eseri burası da bir eşkenar üçgen olmuş oldu. Evet. Devam edelim. Bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi yine hemen ikizkenarımı yerleştiriyorum. ACB yayının ölçüsü 130 demiş. Yani bu yay 130 derece ise o zaman merkez açım da 130 derecedir. Bana OAB yani bu sefer de burayı soruyor. Yine x dersem şu kenarda bu açı da x olacak. O zaman 2 tane x ve 130'un toplamı ne olmuş olacak? 180 derece olmuş olacak. 130 karşıya eksi 130 geçer. O zaman 2 tane x 50'ye eşit. O zaman x burada 25 derecedir diye kısaca mantıken basit yorum yapmış oluruz. Tekrar söylüyorum, ikizkenar üçgen yani yarıçapları görünce yarıçaplara ikişer çizik atın. Kimlerin ikizkenar olduklarını keşfedin. Başka bir şey yok zaten bu sorularda. Geldik bir sonraki sorumuza. Yine bakın çizikleri atıyorum. Bu ikisi, pardon yanlış yere atıyordum az daha. Gaza geldim. Şurası. Görmüş olduğunuz gibi gene ikiz kenarlarımız var. Orası 50 ise aşağıdaki üçgen için burası da 50 oluyor. Tamam mı? Eğer orası 50 ise 50 50 100 oluyor. 180'den 100 düştüğümde 80 derece. Yani şuraya 80 kalmış oluyor. Bunu bulduk. Öbür tarafta maviyle çözelim. Burada 60 oluyor. 60 60 120 oluyor. 180'den 120 düştüğümde oradaki açıya da 60 kalmış olur. Burası da tesadüf eseri yine eşkenarmış, fark edemedik. Sonra bana ne demiş? CD yayının ölçüsü. Yani şu yayın ölçüsünü bulmam için buraya x dersem o zaman şurası da x. O zaman oradaki x'i bulmam lazım. Onu da nereden bulacağım? Şu üçünün toplamı 180 dereceydi. Yarım çünkü. O zaman x artı 60 artı 80 eşittir 180. 60 ile 180'i topladım 140. Karşıya atarsam eksi 140. Demek ki x o zaman 180'den 140 çıkarsa 40 derece olarak karşıma çıkmış olur sevgili gençler.
Geldik bir sorumuza daha. Paralel kenar vermiş. Paralel kenarda neydi? Peş peşe açıların toplamı 180 diye karşılıklı açılar birbirine eşitti. Şimdi burası 120 ise o zaman burası 180'den 120'yi düşersem 120 düşersem 60 derece kalır. O zaman burası 60'mış. O zaman bu merkez açı 60 ise buradaki EF yayının uzunluğu da 60 derece olacak. Bu kadar basit görüldüğü üzere. Ve geldik sizlerle birlikte son sorumuza. ACB yayının ölçüsü demiş. ACB şuradaki küçük yay. Bunu 4 ile çarptığımızda BDA yayı, yani şuradaki büyük yayı buluyormuşuz. O zaman ben küçük yayın boyuna, pardon boyu diyorum, açı ölçüsüne x dersem büyük yayınki 4x olmuş oluyor. Tamamı da 4x artı x eşittir tamamı 360 derece olmuş oluyor. Bu durumda 5x eşittir 360 derece. Efendim burada 5'e bölersem x buradan 72 derece olmuş oluyor. Tamam, bunu da bulduk. Burası eğer 72 ise bana merkez açıyı sormuş AOB. O zaman burası da 72 derece olur. Bu kadardır. Yani cevabımız 72 olarak karşımıza çıkmış olur. Ve bu bizim son sorumuzdu. Bir sonraki konumuzda bakalım ne işleyecekmişiz bir sonraki konumuz. Konu başlığımız çember ve çember parçası, yani yayın uzunluğunu.
Evet, her güzel şey gibi videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni gelen arkadaşlarımız içerik takibi için abone olmayı unutmayın. Sorularınız ve görüşleriniz için aşağıda yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bir başka videoda bir başka faydalı içerikte buluşmak üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.